Seni anan benim için doğurdu.
Allah kahretsin. Hop, alo Hatice!
Hamuru... Ne?
Bu lan mutfakta suyu mu açıp kapatıyorsun? Su bir gidiyor bir geliyor. Allah!
Karnıyarık yapıyorum, merak etme.
Ulan anam su, suyu diyorum suyu. Sen mi açıp kapatıyorsun suyu? Puh, Allah kahretsin senin gibi suyu.
Ne diyorsun?
Suyu kapa, suyu kapa.
Unlu lapa mı? Ayol canım karnıyarık dururken unlu lapa yenir mi deli ayol bu herif? <laughs>
Hey yarabbim, su kesildi. Su getir, su.
Ne diyorsun ne?
Su, su. Ah gözüm yandı. Su getir, sıcak su.
Çay suyu mu koyayım? Koydum koydum kaynadı.
Su getir, su. Getir de dök şu kafama. Sabunum gitsin. Allah kahretsin.
Tamam tamam anladım, geliyorum bir dakika. Seni anam benim için doğurdu.
Of gözüm yandı, dök şunu, dök dök.
Al al.
Allah Allah ya. Ya ulan çay döküyorum lan.
Ne bileyim lan, dök dedi.
Oh haşladın lan beni, çayladın, Allah seni kahretsin karı.
Seni anam benim için doğurdu. Buyurun.
İyi günler, Aktaş ben.
Ne? Tanımıyoruz öyle birini. Ne Aktaş? Akbaş?
Aktaş, Aktaş, Aktaş. Ee, hızlı hızlı söylendiği zaman başka manaya da gelebilir ama ben konuya geleyim. Elektriğinizi kesmeye geldik efendim.
Niye? Borcumuz mu var? Halil! Aktaş'a borcumuz var mı lan?
Yok ya, ne borcu be?
Ee, yanlış anladınız hanımefendi, o manada değil. Devlet bazı uygulamalara gidiyor, bazı kısıtlamalar yapıyorlar. Ee, tabii hepimiz için bu, iki bin yılında rahat edebilmemiz için.
Elektrik de bunlardan biri mi?
Ha, ağzımdan aldın, benden çok yaşayacaksın.
Suyu da kestiler.
O da o sebepten iki bin yılına giriyoruz ya, ana vanayı kapamışlardır değil mi? <laughs>
Ben senin ananı, ana vananı desem.
Oo, ayıp olur. Ee, hem şöyle düşünün, yeni yıla girerken elektrikleri söndürmek zorunda kalmayacaksınız. Zaten karanlıktasınız ha? <laughs>
Yani gören de iki bine değil de bin altı yüze giriyoruz sanır.
Geçecek geçecek. İyi geceler, aydınlık günler.
Ah, ulan taş devrine döndük be!
Ya milenyum milenyum diyorlar, kimi kimin bildiği belli değil lan.
Bana bak, kesilecek başka bir şey var mı?
Hı. Yok kalmadı artık, ne getirecek?
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Kesmeye geldik biz.
Neyi? Ne kaldı ki kesilmedik?
Ee, devlet şöyle bir düşündü de iki bin yılında sıkıntıya düşmeyelim diye nüfus planlamasına gitmeyi öngördü.
Nasıl yani?
Şöyle ki her üç aileden biri kesilecek.
<laughs>
Epes yani. Devlet sizden kurtulmak istiyor demiyorsunuz da ne kulplar uyduruyorsunuz.
E, doğru vallahi, kesilmedik bir boğazımız kalmıştı. Şimdi sıra ona geldi. Eşhedü en la ilahe illallah.